Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bugün güzel bir dağ gezisi yaptık. Çomar'ın yavrusunu getirdim. Buradaki bahsetmiştim, daha önce de çekmiştim. Çomar'ın, Kurtçu Çomar'ın dişi yavrusu var. Onu getirdim. Derman'ın ve Bozo'nun yavrularıyla tanıştırmak için. Güzel de bir dağ gezisi oldu. Şimdi zaten göreceksiniz. Önce yavruları bıraktım. Gittiler Çomar'ın yavrusunun yanına. Bir daldılar birbirine. Ondan sonra tabii hemen ayrıldılar zaten. Öbürü bağdaydı, elindeydi yeğenimin, tutuyordu. Ondan sonra daha doğru çıktık. Biraz alıştılar tabii birbirine. Ondan sonra onu da serbest bıraktık. Bayağı yukarılara doğru çıktıktan sonra. Ondan sonra biraz gezdikten sonra Derman yine vukuat yaptı. Dağda gezerken birden dolaştırmaya başladı onu ve gitti birden bindi. O ara da hemen binmeye çalıştı ama zaten üç beş saniyelik bir şey, hemen ayrıldılar. Ayırdık zaten. E, vukuat çıkardı. İlk tanışmaları, ilk dağ gezileri biraz sorunlu oldu. İki kez birbirine daldılar. E, büyük bir sıkıntı olmadı. Yara falan almadılar zaten, izleyeceksiniz. E, ilk tanışmaları böyle oldu. E, yakın zamanda tekrar birbirine alıştıracağız. E, güzel anlaşacaklar inşallah. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. İnşallah. Şşt, sakin. Birbirlerine alıştırmaya, tanıştırmaya çalışacağız. İnşallah alışırlar. Biraz zor görünüyor ama şşt, sakin. Derman. Derman. Gel, tamam. Sakin ol. İnşallah alıştırabiliriz. Bakalım birbirine alıştırabilirsek güzel bir dağ gezisi yapacağız. E, zaman zaman böyle bir araya getirecek. Tanıştıracağız bunları. O da bunlardan bir ay büyük. Ama maşallah çok iyi. Çok da cesur. Şimdi zaten dağ gezisinde göreceğiz neler olacağını. Şimdi bunları ben açayım. Bakalım neler olacak. Evet, bizim yavruları bıraktım. Çomar'ın yavrusu da ileride. Yavaş yavaş yürüyorlar. Bunlar böyle kapının önünden açmak istemedim o buradayken. E, yavrular bir şey yapmaz, oynarlar ama yine de e, kapıların önünde daha çok cesur olurlar. Daha çok cesaret alıp köpeğe bir şey yapmasınlar diye böyle uzaktan bakın. Gel. Bak koşuyorlar, orada olduğunu biliyorlar. Hem şikayetçilere bak. <laughs> Gel bakalım, gel Derman. Sen şerefsiz. Aha, Derman gitti. Gel. Şşt. Hayır. Şşt. Aferin, aferin.
Hayır oğlum, hayır, alışın açacak.
Aferin. Alışırlar biraz, dolaşsınlar böyle.
Ha, biraz dolaş.
Şşt, hayır. Hayır. Şşt, hayır. Derman. Şşt, Ayka. Şşt, buraya gel. Derman. Şşt.
Gör şimdi alışırlar oğlum.
Derman. Derman affetmiyor. <laughs> Darlıyor hemen. Gel lan buraya. Onda da gördüğünüz gibi hiç korku yok. Sakin.
Aferin. Şş, kızım. Gel.
Hayır. Hayır.
Şşt. Gel şöyle yukarı doğru gidelim.
Yok, alış, alıştılar mı şey yapmazlar.
Gel. Yavru onlar da da işte ilk başta biraz. E, hepsi de damar. Bu çomarın yavrusu biliyorsunuz. E, diğeri de dermanın çok sert. Şş, hayır. Şş, hayır. Şş, tamam derman. Derman. Gel oğlum gel. Ama onlardan yüksek. Zaten bir ay falan büyük tahminim. Gel aferin.
Bir buçuk ay büyük.
Bir buçuk ay mı var? He, doğrudur. Gel.
Çünkü videoda onları çektiğimde bir buçuk ay.
Aynen. Şimdi böyle dağa doğru çıkacağız.
Açayım mı?
Ve birazdan. He aç onu da aç. Aç oynarlar. Bir şey yapmaz ya.
Bir şey yapma.
Şimdi bir alıştılar birbirine.
Alışsınlar.
Derman biraz çok sert. E bu da karşılık verince ister istemez ufak tefek e şeyler böyle şeyler olur. Alışacaklar. Aferin kızım. Ama maşallah çok sert bir dişi. Gel. Gel bakayım. Aferin. Gelin bakayım gel. Gel. Derman aferin. Heh. Alıştılar bile. Derman da hemen dalıyor vallahi, hiç affetmiyor. Aferin. Kontes sessiz. Çok bir şey yapmaz. Erkek köpek bırakmadım. Sadece bugün eniklerle gezi yapacağız. Dermo. Aferin oğluma. Hayka kızım. Yani bunun da enik olmasına rağmen hiç oynama oynama yok. Direkt dalıyor gördüğünüz gibi. Çok cesur bir köpek. Gel. Gel. İnşallah bu da babası gibi bir kurtçul olur. Aferin. Dermana çok yaklaşma. Diğerleriyle uyum sağladılar. Dermanla da alışırlar. Şimdi biraz daha yukarılara çıkınca uzaklaşalım iyice. Biraz da yorulurlar. Bir grup olacaklar. Efsane olacak değil mi lan? Aferin kızım, şuna bakar mısınız? Erkek köpek gibi. Hemen köpeklere dalmaya meyilli hiç. Hadi bakayım. Aferin kızım, aferin. Gel. Hadi. Gel. Gel. Kontesin önünü kesiyor. Gel gel. Dermana da heriflik yaptı ama derman hemen daldı. Gel. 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 Derman. Oğlum. Aferin oğluma. Böyle tepki vereceğini bir an düşünmedim. Yani direkt oynarlar diye düşündüm ama e gördüğünüz gibi Çomar'ın kızı da hemen dalmaya meyilli. E Derman da bunu görünce hemen daldı.
Gel. Bunları büyüdüğü zaman düşünemiyorum yani bu ekibi. Vallahi çok ses getirecek bunlar değil mi lan? Aferin Derman'ıma. Çomar'ın kızı da bunlara uyduğu zaman. Tamam, bu kağıt büyük. Ama böyle yavaş yavaş alışmaları çok iyi olacak. Hem ekip olurlar. Tam zamanları birkaç ay sonra tanıştırsam daha büyük sıkıntı olur. Şimdi böyle yavruyken de alışmaları çok iyi olacak. Gel bakalım. Gel. Aferin oğlum. Bayağı birbirine alıştılar. Gel, gel kızım gel. Gel. Arkadaşım da sağ olsun iyi bakmış. İyi de bakıyor. Derman. Ne oldu lan hemen daldın lan şerefsiz seni. Şerefsiz seni. Çok sert çok. Hayka kızım. Kaç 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 kaç. Aferin. Aslan oğlum. Herif mi oldun lan sen? Herif mi oldun lan sen? Herif mi oldun? Gel kızım gel. Ha bak Derman'la alıştılar. Oynuyorlar şimdi. Derman sakin. Derman hayır. Derman. Derman. Oyna oğlum işte, yaramazlık yapma. Gel. Derman. Şşş, hayır hayır. Aferin oğlum aferin. Aferin. Gel. Gel. Aferin kızım aferin. Derman her an e, binmeye meyilli, macera arıyor. Derman gel oğlum gel gel. Gel bakayım gel. Aferin oğlum aferin. Sakin. Sakin oğlum sakin. Sakin. Kokloyla oyna. Hah. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Macera arama tamam mı oğlum? Tamam mı oğlum? Sakin. Bak hırlıyor arkadaşlar. <laughs> Sakin. Derman. Derman. Sakin oğlum. Bak Derman. Şşt. Hayır. Hayır Derman. Şşt. Derman. Hayır. Şşt. Dur bakayım. Dur. Şşt. Tamam. Dur. Dur. Sakin. Dur. Derman. Buraya gel. Derman. Şşt. Tamam. Buraya gel. Gel bakayım. Gel. Hayır. Git kızım o yana. Lan. Yaramaz seni. Ne yapıyorsun oğlum sen? Herif mi oldun lan sen? Dur. Ben bunu biraz tutayım. Birden sinirlendi. Aykada hemen yetişiyor. Şerefsiz seni. Bakın hiç geri vitesi yok arkadaşlar. Yani gerçekten Çomar'ın kızı olduğu çok belli. Sakin ol oğlum. Ne oluyor lan sana? Ne oluyor lan sana? He? Şikayetçi seni. Gel. Hadi gel. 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 Ayka buraya gel. Gel.
Gel oğlum gel. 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 Biraz uzakta dursun. Gördüğünüz gibi Derman yine rahat durmuyor. Ekeleşmiş sanki. Büyümüş de küçülmüş. Büyüdün de mi küçüldün lan sen? He? Gel buraya. Derman sakın. Hayır. Gel. Gel. Şerefsizlik yapma. Alıştıracağız sizi. O sizle beraber ekip olacaksınız. Grup olacaksınız. Ne yapıyorsun sen? He? Derman. Gel. Gel buraya. Gel. Gel kızım gel. Gel. Yaramazlık mı yaptı kızım o? Aferin kızım aman kızım da maşallah. Cesur. Üç köpeğin de arasında olsa hiç fark etmiyor değil mi kızım benim? Bak Derman. Hayır gel Derman. Gel. Gel oğlum. Aferin. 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 Böyle böyle alışacaklar. Değil mi lan? Değil mi? Kerata seni. Aslan kızım. Gel. Gel. Bak Derman yaramazlığı sen yapıyorsun. Akıllı ol bak. Tamam mı lan? Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım. Yarıldınız mı lan? Gel kızım. Aferin kızım. Maşallah. Kuyruk tutuşu falan. Biraz daha ekeleştiği zaman düşünemiyorum bunu. Derman buraya gel. Derman. Bak. Yine gidiyor. Ben en iyisi yaklaşayım. Peşine gidiyor çünkü Derman. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Derman. Gel bak. Gel buraya. Yaramaz seni. Dönelim mi lan? Yoruldunuz mu? He? Öyle mi? Böyle böyle alışacaklar. E, gördüğünüz gibi Kontes ve Ayka çok bir şey yapmadı. Tabi sonradan Derman binince Kontes de hemen koştu bindi ama bu normal. Zaten yavrular bunlar, böyle çok bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi böyle oyun tarzında gibi bir şey. Böyle böyle alışacaklar. E tabi ilk tanışmalar oldu. E, birkaç kez böyle güzel geziler yaparsak daha iyi alışacaklar birbirine ve grup şeklinde olacaklar. Tam bir ekip olacak. Ama Derman e, harbi harbi ekeleşmeye başlamış. Yani hiç böyle beklemiyordum. Oyuncu oynar diye düşünüyordum çünkü daha yavru. Ama yabancı köpeğe girince e, hiç affetmiyor. Direkt dalıyor. Babası ne oluyor? Ama tabii gördüğünüz gibi dişi de kalitesini gösterdi. Dişi olmasına rağmen üç köpeğin arasında dimdik geziyor. Kuyruk bile indirmiyor. E, Çomar'ın kızı o da sonuçta. Aferin kızım. Şunun duruşuna bakar mısınız? Gel. Aferin kızım. Bu arada e, bu arkadaşın da bir dişi var. Doğurmuş. O dişi de e, geçen Pülümür'de e, videosunu çekmiştim. Hatta e, güzel sarı bir kangal vardı. Bir tane dişi yavrusunu da getirdik. O dişiyi de onunla eşlemişler. E, şu anda da altı, altı mı yedi tane mi yavru vardı sende? yedi tane yavru var. O sarı kangalın yavruları burada. Hatta yarın e, onların da videosunu yapacağım. Yavrular da çok güzel, ben gördüm. E, yarın onların da videosunu yapacağım arkadaşlar. O sarı kangalın yavruları bir erkek, e, beş dişi ama çok güzel yavrular.
Ee, siz de eminim çok beğeneceksiniz. Yarınki fırsat bulursam onun da videosunu paylaşacağım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Böyle videolar gelecek. Çomar'ın yavrularıyla, yavrusuyla ve Derman'ın yavrularıyla diğer köpeklerle de tanıştıracağım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.